Herkese günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Bugün ablamla süt almaya gideceğiz. Yoğurdumuz bitmiş. Yoğurt yapacağız. Ben biraz fazla almak isterdim. Peynir yapmak istiyorum. Evde yapayım peynirimi dedim. Fakat şey bulamadım. Boş şişe. <laughs> 2 tane kola şişesi. <laughs> 2 litreyle olmaz. Şimdilik yoğurdu yapalım. Bir daha böyle büyük damacana gibi şeyler oluyor ya. Onunla bir böyle 5 litre falan alıp peynir yapacağım evde. Bugün hava yine serin, yine serin. Yine yağmurlu. Yani Almanya'nın yağmuru meşhurdur. Her gün yağmasa bir şey oluyor deriz yani. Ne oluyor? Bir şey yolunda değil. Şimdi gidiyorum ablama yavaş yavaş. Biraz uzak olduğu için arabayla gideceğiz. Size çiftliği göstereyim. Evet, çok güzel hayvanlar var, inekler var. Böyle gidiyorsun, sütünü alıyorsun. Tabii isteyen oradan alabilir. Doğal ama lezzeti yani benzemiyor ya. O paketli sütlere falan hiçbirine benzemiyor. Hep birlikte göreceğiz şimdi.
İneğe bakın. Ama içeride bunlar galiba. Ay düşüyordum. Bastığın yere dikkat et değil mi Zeynep? Burada bir sürü inekler var. Tamamdır. Dur bakayım sütümüzü alalım. Kaç para?
Hala 1 euro.
1 euro. Zam gelmemiş. Şöyle.
Kardeşli mi?
Ha? Bas düğmesine. Para bitene kadar <laughs> böyle akıyor. <laughs> Dur bakayım. Ha, kağıt para da oluyormuş. Ben kuruş oluyor diye aldım. Sen kaç litre alacaksın?
3.
3. 1 litre. 1 litre. Hadi bakalım. Sütümüzü alalım. Evet, sütümüzü aldık. İstikamet Türk marketi. Bahaneyle Türk marketinde göstereyim.
Ne yapıyoruz? Eve. <laughs>
Kahve içmeye gidiyoruz.
Kahveyi nerede içiyoruz kız?
Nazen'de.
Nazen'de. Nazen'de kahveleri hazırla. Geliyoruz, biz geliyoruz.
Nerede içelim kahveleri Nazen'de?
Ay çoktandır gitmedik Nazen'de de.
Şurada bırakacağım seni.
Onu da bir gitmemiz gerek. Neyi bırakacağım?
Şöyle.
Niye?
Nasıl geçeyim oraya?
Aa, ay yorulduk alışveriş yaparken. Bir şey almayacaktık, değil mi? Yine aldık. Ne yapalım? Bakın çörek otu yağı. Annem istedi. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Buldum. Bir şeye faydası varmış ama neye bilmiyorum. Bir tane de peynirli su böreği. Anneme. Bu sefer kendime almadım. Nazen de hamuru kes dedi ya. Kesip kesip yiyorum. Ha, Nazen de haberin olsun. <laughs> Hem kesiyorum hem yiyorum. Evde görüşürüz. Evet, eve geldik. <laughs> Çok şükür. Bakkaldan alışverişimizi yaptık. Ben öyle fazla bir şey almadım. Ne aldım? İşte soğan, sarımsak, normal şeyler. Ekmek aldım. Kaburga aldım.
O kadar ve vallahi deterjana ihtiyacım vardı. Hiç deterjan kalmamış. Çamaşır deterjanı evde. Başka markete uğramak istemedik işte. Zaman kaybı falan, oraya da gir çık. Şunu Türk marketinde gördüm. Size göstereyim. Viking deterjan. Türkiye'de ilk gümüş ilyon teknolojisi. Ne demekse. Şöyle. Umarım iyidir. Ama şimdi hafta sonu çamaşır falan yıkanıyor ya, fazladan fazladan hiç yoktu. Aloe vera özlü. Hassas ciltler ve tüm renkler için yazıyor. Umarım iyidir. Bir deneyeceğim. Ben normalde böyle kapsül olanlardan kullanıyorum. Ariel olur, Persil olur. Fark etmez yani. Ayırt etmiyorum. Böyle ay ille de bu olsun diye bir deterjanım yok. Fakat <laughs> bunu da hiç kullanmadım. İyidir ya, yıkasın. Ne olacak? Eskiden sabunla yıkıyorlardı. Şimdi deterjan seçemiyorsun, beğenemiyorsun. Öyle yorulduk. Ben yoruldum en azından. Yoruluyor insan. Böyle biraz ayakta durunca yoruluyorum. Fakat şimdi dinleniriz, yatarız. Ne olacak? Uzanırız. <clears throat> Alışverişi derledim, topladım. Ve <coughs> artık <coughs> özür dilerim. Hasta mı oluyorum acaba? Zaten hastayım da. <laughs> Bir de bir gripimiz kusurdu. Sabahtan beri bir öksürük falan. Şimdi artık her gün hayırlı haberi bekliyorum. Evet, belgeler geldi, her şey geldi. Bugün yarın anahtarı alacağız. Hissediyorum, biliyorum. Umarım anahtarı alırız. Size böyle ufak da olsa bir tur yapardım evde. Boş ev turu. <laughs> Belgeleyelim değil mi o anı? Umarım diğer videolarda buluşmak üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.